Evet, bugünkü yaya yürüyüşümüz küçük bir yaya yürüyüş olacak. Düzlüğe çıkan eski patikadan yürüyeceğiz. Burası Düzlük Mahallesi'ne çıkan eski patika sanıyorum. Kaybetmemiş pek özelliğini. Kullanılmış. Biraz kese olduğu için zaman zaman kullanılmış demek ki. Ben yürümeyeli uzun zaman oldu. Şöyle gidelim. Düzlüğün dip kısmından, Tikan yolunun sırt tarafından inmeyi düşünüyorum. Kısa bir yolculuk ama seçim sabahı. Güzel çam ağaçları da oluşmuş burada. Evet, bu patika güzel işlemiş. Dediğim gibi biraz kestirmeden olduğu için genelde kullanılmış demek ki. Çok güzel zifin çiçekleri de var. Yaklaşalım. Kokusunu hissedelim. Oh be. Ne kadar güzel. Kokusuna bayılıyorum. Oh be. Bakar mısınız? Manzara da süper. Devam edelim ama şu zifin çiçeklerini en azından bir resim alalım. Güzel. Evet, devam edelim. Patika yollar kapanmayanlar gerçekten çok güzel. Geçenlerde Kahveci Cemil bana bir görev daha verdi. Ama ben yapabileceğim bir görev değil sanıyorum.
Abi dedi izliyoruz patikalarda yürüyüşünü. Ama birçok patikalar çok kapanmış. Bir tane motor al yanına açıver dedi. Ama maalesef ben motor kullanmasını bilmiyorum. Sadece unutulmuş patikaları böyle yürümek istiyorum. Bana güzel geliyor. Her ne olursa olsun insana isteyerek yaptığı şey muhakkak güzel gelir. Evet, burası köyün üst yamaçları, düzlüğün alt kısmı. Ah, yine güzel bir zifin çiçeklerine düştük. Ne kadar güzel değil mi? Bak şöyle bir bakalım. Şu güzelliğe bakar mısınız? Çok güzel. İşte oymalı. Manzara harika. Bakın zifin çiçekleri arasından burada bir gürgen ağacı da var. Ne zaman bu kadar oldu? Çok güzel. Zifin çiçekleri arasında böyle güzel bir yolculuk. Hava da güzel bugün. Hem sabah sporumuz hem de sizinle paylaşmak. Evet, bakın bu araziyi arkadaş temizlemiş. Çok güzel. Şöyle bir bakalım. Yöremiz, köyümüz harika. Manzaraya bakar mısın? Ne kadar güzel. Karşıda Tepeköy. Merkezin bir kısmı çok az görünüyor. Evet. Yeni bir fundalık buradan aşağı. Biz patikamıza devam edelim. Çok kalmadı. Dönüp ineceğiz. Evet, buraya. Buradan yukarı aynı zamanda düzlüğe çıkan bir patika var. Fundalığa kadar çıkalım onunla da beraber. Sonra döneriz.
Evet. Burası benim kayınpederin fındıklığı. Allah gani gani rahmet eylesin. Patika buradan yukarı onun evine kadar çıkıyor ama ben aşağı döneceğim. Yürüyeceğimiz patikaları bir gün önceden programı alıyoruz. Çok patika da kalmadı gibi ama var daha. Güzel bir çam ağacı var burada. Orman gülleri. Evet. Gezmek güzel bir şey. Manzara çok güzel. Bu patikalar kullanılmış. Kullanılan patikalar daha daha hoş oluyor. Şu güzelliğe bakın. Orman gülleri neredeyse de solmak üzereler. Evet. Şöyle bir tanesini yakından alalım. Çok güzel gerçekten. Çok uzun zaman oldu ben bu yolu kullanmayalı. Kullanan arkadaşlardan Allah razı olsun. Yol kaybolmamış. Gayet güzel bir şekilde duruyor. Evet, orman gülleri, zifin çiçekleri. Harika bir gezi oldu bu sabah. Burada ligarbala da var. Likapa diyorlar. Var kendilerinde de. Bakın ne kadar güzel. Evet, likapaları da gördük. Şurada çok güzel orman gülleri var. Görüyorsunuz. Bakın. Orman gülleri ne kadar güzel. Gerçekten çok güzel orman gülleri var buralarda. Şuraya bakar mısınız? Ne kadar güzel. O tarafta var bir o kadar daha.
Çok güzel orman gülleri var, zifin çiçekleri var. Harikaymış. Bu sabahki yolculuk çok daha güzeldi. Şöyle orman güllerimize yaklaşalım. Oh be. Elmalığa doğru. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Şuraya bakar mısınız? Şu orman güllerinin güzelliğine bak. Ne kadar güzel. Evet, şimdi indik biz. Geçenlerde sizinle paylaşmıştım Tiken Yolu patikası diye. O patikaya indik. Şu orman güllerini tekrar görmeden geçemeyeceğim. Bu patikanın devamını sizler için görüntülemiştim daha önce. Sadece orman gülleri için geldim buraya kadar. Çok güzeller gerçekten. Arılar bal alıyor. Bakın ne kadar arı var. Harika. Evet, biz şimdi Oymalı'ya doğru devam ediyoruz. Bu sabahki patika yolculuğumuzu da ana yola inince bitireceğiz. Çok güzel bir sabah. Bugün aynı zamanda oylar veriliyor. Türkiye Cumhurbaşkanı ve milletvekillerini seçecek. Şöyle bir fotoğraf da alalım. Güzel, çok güzel gerçekten. Manzaramız güzel. Patikamız güzel. Zifin çiçekleri, orman gülleri güzel. Evet, ben küçük patik oldum ama yine de 10-12 dakikadır yürüyoruz. Demek ki bizim kısa dediğimiz patikada epey varmış. Evet, buradan mahallemizin ana yoluna ineceğiz. Ve bu güzel sabahın patika yolculuğunu da burada bitireceğiz.
Seçim sabahından güzel bir patika yürüyüşü. İzleyen arkadaşlara selam olsun. Allah ülkemiz için de bugün hayırlısını versin inşallah diyoruz. Ve patika yolculuğumuzu burada noktalıyoruz. Çok güzel taşlar gelmiş buraya. Evet, mükemmel bir yürüyüştü sabah sabah. İzleyen, seyreden arkadaşların hepsine teşekkür ediyorum. Hepsine güzellikler diliyorum. Her şey ama her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.